Bugün sizlerle birlikte Karadeniz'in eşsiz doğasına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hedefimiz, yeşilin her tonunu görebileceğiniz, tarihi ve doğal güzellikleriyle büyüleyen Artvin. Artvin deyince akla ilk gelen yerlerden biri hiç şüphesiz Karagöl. Etrafı çam ormanlarıyla çevrili bu masmavi göl, gören herkesi kendine hayran bırakıyor. Sonrasında ise rotamızı yüksekliğiyle baş döndüren Kaçkar Dağları'na çevireceğiz. Burada doğa yürüyüşleri yapacak, temiz havanın tadını çıkaracak ve muhteşem manzaralara tanıklık edeceğiz. Hazırsanız, dağların eteğinde kurulmuş köylerden, tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü milli parklara doğru bu unutulmaz yolculuğa birlikte çıkalım. Ve elbette, bu sırada sizlere Artvin'i gezerken işinize yarayacak küçük ipuçları da vereceğim. Artvin'in en gözde noktalarından biri olan Karagöl, gerçekten de kartpostallardan fırlamış gibi bir yer. Düşünsenize, etrafınızda yemyeşil çam ağaçları, ayaklarınızın altında yumuşacık toprak ve tam karşınızda masmavi sularıyla büyüleyen bir göl. Karagöl, hem doğayla baş başa kalmak, hem de huzur bulmak isteyenler için adeta bir cennet. Burada yapabileceğiniz pek çok aktivite var. Eğer doğa yürüyüşlerini seviyorsanız, gölün etrafını saran patikalarda keyifli bir yürüyüş yapabilirsiniz. Yürürken kuş sesleri size eşlik edecek, temiz hava ciğerlerinizi dolduracak. Daha sakin bir gün geçirmek isterseniz de göl kenarında piknik yapabilir, yanınızda getirdiğiniz atıştırmalıkların ve çayın tadını çıkarabilirsiniz. Karagöl'ün bir diğer güzelliği ise kamp yapmak için de oldukça uygun bir yer olması. Geceyi yıldızların altında, gölün hemen kıyısında kurduğunuz bir çadırda geçirmek inanılmaz bir deneyim olurdu. Sizce de öyle değil mi? Sabah uyandığınızda kuş cıvıltılarıyla güne merhaba demek, günün ilk ışıklarıyla birlikte gölün üzerinde beliren sis bulutlarını izlemek. Doğanın kalbinde, şehirden uzakta geçireceğiniz birkaç gün sizi yeniden canlandıracak. Karagöl'e ulaşım da oldukça kolay. Artvin merkezden kalkan minibüslerle kısa bir yolculukla göle ulaşabilirsiniz. Eğer kendi aracınızla geliyorsanız, yol üzerindeki tabelaları takip etmeniz yeterli. Ancak buraya özellikle bahar ve yaz aylarında oldukça fazla turist geldiğini hatırlatmakta fayda var. Eğer kalabalıktan uzak, daha sakin bir ortam arıyorsanız, hafta içi veya sezon dışında gelmeyi tercih edebilirsiniz. Karagöl'ün huzurlu atmosferinden sonra, şimdi de adrenalin tutkunlarının ve doğa sporları severlerin kalbini fethedecek bir rotaya doğru yola çıkıyoruz. Kaçkar Dağları Milli Parkı.
Eğer siz de benim gibi yüksekliklerden korkmayanlardansanız ve macera benim göbek adım diyorsanız, Kaçkar Dağları sizi kollarını açmış bekliyor. Kaçkar Dağları Milli Parkı, 3000 metreyi aşan zirveleri, buzullarla kaplı vadileri, yeşilin binbir tonuyla bezeli yaylaları ve temiz hava solumak için can atan ciğerlerinize ilaç gibi gelecek oksijeniyle sizi baştan çıkaracak. Burada trekking yapabilir, tırmanış rotalarını deneyebilir ve hatta dağ bisikleti sürülebilen parkurlarda adrenalin dolu anlar yaşayabilirsiniz. Ancak bu heyecan verici maceraya atılmadan önce dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. Öncelikle Kaçkar Dağları'nda hava şartları çok çabuk değişebiliyor. Güneşli bir güne başlasanız bile kısa sürede yağmur hatta dolu yağabilir. Bu nedenle yanınıza mutlaka su geçirmez kıyafetler, bere, eldiven ve yedek çorap almalısınız. Ayrıca yürüyüşler sırasında ayaklarınızın rahat etmesi için sağlam ve su geçirmeyen bir çift trekking ayakkabısı giymenizi tavsiye ederim. Kaçkar Dağları'nda konaklamak için birçok seçenek mevcut. Eğer kamp yapmayı seviyorsanız, Milli Park içerisinde belirlenmiş kamp alanlarını kullanabilirsiniz. Ancak kamp yaparken çevreyi temiz tutmak ve ateş yakarken çok dikkatli olmak büyük önem taşıyor. Eğer daha konforlu bir konaklama arıyorsanız, yaylalarda bulunan köy evlerinde veya pansiyonlarda kalabilirsiniz. Kaçkar Dağları'na ulaşım ise oldukça kolay. Artvin merkezden ve diğer ilçelerden kalkan minibüslerle Milli Park'a ulaşabilirsiniz. Kaçkar Dağları'nın heybetli zirvelerinden ve yeşil yaylalarından sonra, şimdi sırada Artvin'in bir diğer doğa harikası olan Hatila Vadisi Milli Parkı var. Bu vadi, sarp kayalıkları, yeşilin her tonunu barındıran ormanları, gürül gürül akan şelaleleri ve nefes kesen manzaralarıyla sizi büyüleyecek. Eğer siz de doğayla iç içe olmayı seviyor ve aynı zamanda adrenalin dolu aktivitelerden hoşlanıyorsanız, Hatila Vadisi tam size göre. Hatila Vadisi, adını vadiden geçen Hatila Deresi'nden alıyor. Bu dere, vadinin içinden geçerek oluşturduğu kanyonlar, şelaleler ve göletlerle görsel bir şölen sunuyor. Vadide yapılacak en popüler aktivitelerin başında ise trekking geliyor. Farklı zorluk seviyelerine sahip birçok trekking rotası bulunan vadide, hem başlangıç seviyesindekiler hem de deneyimli yürüyüşçüler kendilerine uygun bir rota bulabilirler. Trekking yaparken karşınıza çıkacak muhteşem manzaralar ve doğal güzellikler sizi büyüleyecek. Yemyeşil ormanların içinden geçerken kuş sesleri eşliğinde yürüyüş yapmak, temiz havanın tadını çıkarmak ve doğanın sessizliğini dinlemek inanılmaz bir deneyim olacak.
Ayrıca vadide bulunan şelaleler ve göletler de serinlemek ve dinlenmek için harika mola noktaları oluşturacak. Hatila Vadisi'nde trekking dışında yapabileceğiniz bir diğer aktivite ise zipline. Vadi üzerine kurulmuş olan zipline hatlarıyla uçarak vadinin ve çevresindeki doğal güzelliklerin tadını çıkarabilirsiniz. Adrenalin tutkunları için unutulmaz bir deneyim olacak bu aktivite, aynı zamanda vadinin farklı bir perspektiften görmenizi de sağlayacak. Hatila Vadisi'ne ulaşım ise oldukça kolay. Artvin merkezden ve diğer ilçelerden kalkan minibüslerle vadiye ulaşabilirsiniz. Eğer kendi aracınızla geliyorsanız, yol üzerindeki tabelaları takip etmeniz yeterli. Maral Şelalesi ve Macahel, tarih ve doğanın eşsiz dansı. Artvin'in büyüleyici doğasına doymak bilmeyenler için sırada Maral Şelalesi ve Macahel bölgesi var. Bu iki güzellik hem görsel bir şölen sunuyor hem de tarih ve kültür açısından büyük öneme sahip. Hazırlanın, çünkü şimdi sizi suyun sesinin ve yeşilin en canlı tonlarının hüküm sürdüğü bir yolculuğa çıkarıyoruz. Maral Şelalesi, Artvin'in Borçka ilçesinde yer alan ve 48 metre yükseklikten dökülen suyu ile Türkiye'nin en yüksek şelalelerinden biri. Şelalenin ismi, eskiden bu bölgede yaşayan Maral adında bir kızdan geliyormuş. Efsaneye göre, Maral ve sevgilisi, aşiretleri arasındaki düşmanlık yüzünden kavuşamamışlar ve Maral da acısından kendini bu şelaleden aşağı bırakmış. Bugün bile şelalenin etrafında dolaşırken Maral'ın hüzünlü hikayesini duyabilirsiniz gibi gelir insana. Maral Şelalesi'ne ulaşmak için Borçka ilçesinden kalkan minibüsleri kullanabilirsiniz. Şelaleye giden yol oldukça keyifli ve manzaralı. Yol boyunca yemyeşil ormanlar, dere ve şelaleler eşlik edecek size. Şelaleye vardığınızda ise karşınızda büyüleyici bir manzara belirecek. Suyun 48 metre yükseklikten dökülürken çıkardığı ses, etraftaki yeşilliklerle birleşince insanın tüm stresini alıyor. Şelalenin etrafında yürüyüş yapabilir, bol oksijenli havanın tadını çıkarabilir ve bu doğal güzelliği fotoğraflayabilirsiniz. Maral Şelalesi'nden sonra rotamızı Macahel bölgesine çeviriyoruz. Macahel, Artvin'in Camili ve Borçka ilçeleri arasında yer alan ve UNESCO tarafından Dünya Biyosfer Rezervi ilan edilen bir bölge. Bu bölge, bozulmamış doğası, zengin bitki örtüsü, yaban hayatı ve geleneksel yaşam tarzını koruyan köyleriyle gerçekten özel bir yer. Macahel'e geldiğinizde kendinizi sanki zamanda yolculuk yapmış gibi hissedeceksiniz.
Ve böylece Artvin'in büyüleyici doğasına ve sıcak insanlarına doğru gerçekleştirdiğimiz bu sanal gezimizin de sonuna geldik. Umarım siz de benim kadar etkilenmişsinizdir bu eşsiz coğrafyadan. Karagöl'ün huzur veren atmosferinden, Kaçkar Dağları'nın zirvelerine, Hatila Vadisi'nin macera dolu parkurlarından Maral Şelalesi'nin gürül gürül akan sularına ve Macahel'in tarih kokan köylerine kadar her adımımızda farklı bir güzellikle karşılaştık. Artvin, unutulmaz bir seyahat deneyimi sunuyor. Eğer siz de doğayla iç içe olmak, yeni yerler keşfetmek ve farklı kültürlerle tanışmak istiyorsanız, Artvin'i mutlaka seyahat listenize ekleyin. Emin olun bu gezi, hayatınızda özel bir yere sahip olacak. Videomuzu beğenmeyi ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.